Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topu 2 oynuyoruz. Oynamam kafa topunu oynamamı istiyorsanız aşağıdan like unutmayınız. 3 like olursa kafa topunun devamı gelecektir. Ve Brawl Stars kaç gündür gelmiyor. İstiyorsanız 3 4 like gelirse de Brawl Stars çekeceğim. İstiyorsanız. Evet, başlayalım artık oyuna, değil mi? Tamam, başlatalım hemen. Hadi başlayalım.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Evet.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Nasıl kendimi kaleme yaptım lan?
Maç 2-0. Kalan süre oynanmaya devam ediyor. Ayağının içiyle vurdu. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kendi kalesi bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Alttan gol amaçlıyor. Kafa vuruşuyla gol ateşli top geliyor. 45 saniyeyi doldurduk. Gol! Kayboldu. Fark gittikçe açılıyor. Şansını üst taraftan deniyor.
Abi bu adam ne?
Maçın son 30 saniyesi. Mükemmel bir kafa golü. Güzel bir kafa vuruşu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Bu kez kafayla gol geldi. İyi vurdu. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Üstten gol peşinde. Maçın son düdüğü yaklaştı. İşte gol! İşte gol! Gözler artık hakemde. İyi vurursa gol. İşte son düdük. Bol gollü bir maç.
Ne diyorsun anlamadım ama neyse.
Tik tok tik tok tik tok.
Oldu.
Tamam. Evet. Olmak istemiyorum. Evet. Hemen bir maç yapalım. Hemen bitirelim. Oh! Harun.
Heyecanla beklenen maç başlıyor. Zorlu 90 saniye başladı. Çok hızlı bir gol. Havadan vurdu. Ve gol! Oradan golü var. Şansını kafayla denedi.
Evet. Bekliyoruz.
Kendi ceza alanına yakın kendi ağlarına attı.
Abi bu ne abi, böyle bir şey olmaz.
Kafayla topu kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Yeah.
Direkten döndü. Golün. Hayır, hayır. Çok zevkli bir maç oluyor. Çivi gibi çaktı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Topu kendi kalesine attı.
Yeah.
Top dağlara taşlara gitti. 45 saniyeyi geride bıraktık. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Direk. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor.
Hadi be.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Maçta son düzlüğe girildi. Top alev alev. Ateşli şut. Vücudunu siper ediyor adeta. Kafasıyla vurdu. Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Güçler bitti. Şimdi hata yapan kaybedecek. Son saniye golü gelirse tribünler yıkılır. Maçta son anlar. Allah'ım gol! Kaleye baktı ve şut çıkar. 90 saniye sona erdi.
Abi ya, maç bitti.
Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Ben daha dün oynadım da 5.ydim ben. Nasıl de 25. sıraya gittim? Nasıl de 25. sıraya gittim ben? Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aşağıdan like atmayı unutmayınız.